Eğrileri düzenlemek için Direct Selection aracını seçin. Paths paletinde daha önce oluşturduğunuz yolu tıklayın ve ardından aynı yolu pencere içinden tıklayarak seçin. Bağlantı yollarından birini tıklayın ve iki yön noktasından birini herhangi bir yönde sürükleyerek uzunluğunu ve eğimini değiştirin. Eğrinin konumunu değiştirmek için bağlantı noktalarından birini sürükleyin. Dilerseniz parçayı sürükleyerek değişiklikler yapabilirsiniz. Yön çizgileri ve yön noktaları, piksel içermeyen vektör tabanlı nesneler olduklarından dolayı çıktıda görüntülenmez. Gerektiğinde eğrileri renklendirerek çıktıda görüntülenmelerini sağlayabilirsiniz. Bu işlem için öncelikle boyamak istediğiniz eğriyi seçin ve Window menüsünden Swatch seçeneğini tıklayın. Eğriyi boyamak için Swatch paletinden bir ön plan rengi seçin. Şimdi de Direct Selection aracını seçin ve boyamak istediğiniz eğriyi farenin sağ tuşuyla tıklayın. Ardından da Stroke Path seçeneğini tıklayın. Açılan iletişim penceresinin Tool menüsünde uygun aracı seçin ve OK düğmesini tıklayın. Eğer kapalı bir eğri dolduracaksanız farenin sağ tuşunu tıkladıktan sonra Fill Path seçeneğini tıklayabilirsiniz. File menüsünden Close seçeneğini tıklayın ve değişiklikleri kaydetmeyin.